Evet Murat Usta, bugün ne yapıyoruz?
Redüktör, az ileri gel.
Redüktör.
Evet. Vakumlamanın redüktörü.
Nesi varmış bunun Murat Usta?
Kaldır. Kaldır. Dur. Bekle. Böyle indir yere. Gel. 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 Buyurun abi.
Gram yağ kalmamış bunda.
Ya yok. Şunu zomla. Buraya zomla. Böyle bir şey olur mu ya? Bilyalar bilmem neler.
Bu patron hatası mı, işçi hatası mı?
Ya abicim, makineyi kullanan operatörün hatası. Bakım yapılması lazım. Redüktör gram yağ yok. Bu nasıl çalışmış ya? Ne bak, bilyalar sağlam mı? Bak bakalım. Nerede bunun bilyaları?
Yok. Bu bilyası sistem.
Al.
Yeni sistem bu.
Bilyalar dağılmış. Böyle bir şey olur mu ya? Hani yağ bunda?
Sakin ol Murat Usta. Sakin ol.
Çok sinirlendim yine.
Hallederiz Murat Usta.
Bunun özelliği böyle herhalde, bile yok.
Buyurun. Redüktör çöp.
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 Sen halledersin Murat Usta. Kolay gelsin.